Sessiz ateşlisiniz hocam çekerken.
Siz gideceksiniz balonun ineceği yere.
Bizim bölgemiz ikinci Kapadokya diye tanımlanıyor, o şekilde tarif ediliyor. Yeni yerler celbedicidir, merak ettiricidir. Bu bağlamda bizim buralarda bakir bölge olması nedeniyle çok celbedici, gelenler tarafından merak uyandıran bölgeler. Neden? Osmanlı'dan, Selçuklu'dan ve İslam'dan önce Frigya medeniyetine kadar uzanan bir burada medeniyetler yaşamış ve bu yaşayan medeniyetlerin burada bıraktıkları tarihi kalıntılar çok fazla. Bu bağlamda hem tarihi bazda hem coğrafi bazda kesinlikle gezilip, görülüp burada yakinen müşahede edilmesi gereken bölgeler buralar. Biz de bu bağlamda Afyon'daki tüm erklerle, tüm yetkili organlarla buranın tanıtılması adına üzerimize düşen vazife neyse onları yapma adına adımlar atıyoruz. Çok güzel bir duygu, çok farklı bir deneyim. Sıradan hobilerden çok çok farklı. Sabahın dingin vaktinde tüm coğrafya ayaklarının altında, her tarafı görebiliyor, her tarafla tefekkür kurabiliyorsun. O bağlamda bu deneyimi yerli yabancı tüm seyir yapmak isteyen gezicilere şiddetle tavsiye ediyorum.
25 yıl yaklaşık Kapadokya bölgesinde yaşadığımdan dolayı bölgenin dokusu, tarihi dokusu da birebir aynı. Gerek peri bacası olsun, kiliseleri olsun, mağara yaşam alanları olsun. 3000 yıllık bir tarih var bu Frigya bölgesinde. Beni cezbeden birebir geçmişteki yaşantımdan aynı olduğu için buraya yerleşmeye karar verdim. Yaklaşık 3 yıldır burada yaşıyorum. Burada ikinci balon firmamızı kurduk. Bundan sonra da diğer balon sektöründeki olan arkadaşlarımızın da buraya geleceğini umuyorum. Kısmet olursa Mart'ın son tarihlerinde ya da Nisan'ın ilk haftasında başlayacağız. Bungalov resort tarzında böyle 25 odalı bir tesis kurmayı planlıyoruz.
3000 yıllık tarihin üzerindeyiz şu anda ve uçuş keyfimizi yaşamaktayız. Gerçek anlamda herkesin bu heyecanını tatmasını isterim. Peri bacaları olsun, Anıtkaya olsun, mezarlar, mezarlıklar olsun. Yukarıdan bakmak bambaşka bir duygu. Herkesin bu duyguyu yaşamasını isterim ve görmesini gerçekten isterim. Çünkü çok güzel.